Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne zamandır yapmadığımız bir seriye başlıyoruz ve hayır, devam ediyoruz, pardon. Seriye başlamıyoruz. Seriye devam ediyoruz. Kendi şehrim serisini bilenler bilir. Bilmeyenler gidip izlesin. 2-3 ay önceki bir videom. Şimdi bugün önce güzel, küçük, minik bir modern ev yapacağız. Evet, böyle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. 8, 9, tamam. Hatta 10. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen burayı da kapatıyoruz. Şimdi burayı, bu büyük orman ağacı kalasıymış bunun adı ama biraz değişik bir ismi varmış. Bununla kapatıyoruz. Evet, orası sorun değil. Hemen kapatıyoruz. Tamam. Şöyle bir zeminimiz oluyor. Küçük, hafif, güzel bir zeminimiz oldu. Şöyle 4 blok olacak. Evet, 4 blok yapmışız. Böyle yapıyoruz. 2 blok, 3 blok yaptık. Şuradan hemen böyle kapatıyoruz. İçerisi ince cam olacak. Hemen yapalım. İnce camımızla kapatalım. Evet, böyle olacak. Buraya 10 bloktu. 10 blok olduğu için buraya bir tane daha yün çekiyoruz. Burayı da böyle, bir dakika, şurası kuars. Tamam. Abi, bu yün fazla oldu o zaman. İkili kapı yapalım. Simetrik olsun. Evet, şöyle kırıyorum. Şurası şey, burası böyle. Tamam. Kim? Evet, tutturduk. Böyle oluyor. Hemen buradan 4 blok kuvarsımızı çekiyoruz. Buradan 3 blok bunu çekiyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Hemen. Tamam, orası kapı. Buraya da ince camlarımızı döşüyoruz. Koyalım. Tamam, hemen koyduk. Böyle küçük minik mütevazi bir ev gibi. Şimdi bunun önüne şöyle, üstüne daha doğrusu, önüne değil. Üstüne şöyle kapatıyoruz.
Gördünüz. Buraya merdiven yapıyoruz şimdi. Ben kendim yapacağım. Böyle güzel duruyor bence. O yüzden yapıyorum. Bu yarım bloklardan. Bence güzel. Bence siz de beğenebilirsiniz. Şimdi hemen yan taraflara geçiyoruz. Buraya 4 blok yine aynısını yapıyoruz. Buradan birleştiriyoruz. Tamam, bu sefer içini şöyle komple yün yapıyorum. Şöyle 3 blok bir camımız oluyor. Aynısını buraya da yapıyorum. Evet, geliyoruz buradan. Tamam. Şimdi kuvars bloğumuza böyle koyuyoruz. Kırdım yine yanlışlıkla. Ben buraya ve buraya koyuyorum. Camları koyuyoruz şimdi. Tamam. Şimdi buraya da koyuyoruz. Tamam, çok güzel oldu. Arkasını kuvars bloğunu alıyorum. 1 ve 2, 1. Şöyle kapatıyorum. Evet, hadi şurayı da şöyle kapattık mı? Tamam. Buraya bir blok, buraya bir blok, buraya bir blok, buraya da bir blok. Şimdi buraları yünle kapatıyorum. Arka tarafı komple kapalı olacak. Kartal kanadı gibi görünüyor bence. Şöyle şunu koyalım. Kartal kanadıymış gibi görünüyor bence. Güzel güzel de bir şey oldu. Şimdi buraya içeriden kapımızı koyuyoruz. Evet, böyle güzel bir birinci kat yaptık. Küçük ve güzel bence. Şimdi ikinci katın tabanını yapıyoruz. Hemen böyle bir blok daha yükseltiyoruz buraya.
Ve burası da son. Şuraları şöyle kırıyoruz. Şuralara şöyle koyuyoruz. Bunu kırdım, tamam. Şimdi şu büyük orman ağacı kalısından şu şekilde kapatıyoruz. Tamam, görüyorsunuz 3 blok olacak. 3 blok buradan da 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 ve 1, 2, 3. Son olarak 1, 2, 3. Tamam. Şu kalan 3 bloğu da şöyle kapatıyoruz. Karşı taraftan da aynısını yapıyoruz. Hemen gündüz yapalım. Saat gündüz. Okey. Hemen buradan deniz fenerini almam lazım. Benim deniz fenerini almamışım. Hemen deniz feneri. Tamam, çıktı. Buradan deniz fenerini alıyorum. Ve deniz feneriyle bu şekilde burayı kapatıyorum. Hem alt kata hem üst kata aydınlatmamız olmuş oluyor. Evet, hem de simetrik oluyor. Bence çok da iyi oluyor. Şimdi arka tarafı böyle aşağı doğru yapmıştık ya, bu sefer üst tarafı yukarı doğru yapacağız. Nasıl yapacağız? Şuradan şöyle bakarak yapıyorum. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Son olarak böyle mi yapıyorduk? Bakayım. Aynen, tam simetrik oldu. Böyle. Arka tarafı yine aynı şekilde yapıyoruz. Hemen kapatalım üstünde. Evet, yanlış koyduk. Hemen kıralım bunu. Tamam. Böyle güzel oldu. Hemen buraya şu şekilde koyuyoruz. Tamam. Üst katın duvarları aynı olmuyor. Sadece ön tarafı aynı oluyor. Yan duvarlar komple kapalı oluyor. Kuvars bloğuyla komple kapatıyorum. Bence güzel oluyor ve şık oluyor. Böyle kapatıyorum. Tamam. Dediğim gibi ön tarafını aynı yapıyorum. Evet, bir dakika, aynı yapıyorum. Şöyle kapatıyoruz buraları.
Evet. Tamam. Yine mavi camımızı, mavi boyalı ince camımızı koyuyoruz. Tamam. Yine kapımızı koyuyoruz. Balkon olacak bu tarafı da. Şimdi hemen iki blok, iki blok değil bir blok. Üst katı bir blok. Bir blok kuvars bloğuyla kapatıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle arka tarafı kırıp burayı da kuvars bloğuyla kapatıyoruz. 3 blok. Yan tarafı da aynısını yapıyoruz ve deniz fenerimizi yine koyacağız. 1, 2, 3. Şöyle kapatıyoruz burayı da. Tamam, bir blok da yanlardan. Tamamdır. Deniz fenerimizle burayı yine kapatıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Çatısı da güzel. Kendi de güzel. Şimdi geriye kalan malzemelerimizi alıyoruz. Önce bu bir dakika, şuradan buradaydı çit değil mi? Aynen burada. Buradan ben şu büyük orman çitini alıyorum. Sonra yarım bloklar neredeydi? Burada. Buradan da huş alıyorum. Ya da bunu alalım. Yok, huş alalım. Huş daha iyi. Huş yarım bloğunu alıyorum. Böyle böyle kapatıyorum. Bunu değil. Bir dakika. Hah, bunu. Koymuş. Bunu da alıyorum. Şimdi önce şunu şöyle bir şekilde, pardon, burası yanlış oldu. Evet, buraları böyle kapatıyorum. Balkon olacak burası. Tamam. Çok büyük olacak. Ben büyük seviyorum. Çünkü balkonda da sandıklar falan. Balkonda da güzel eşyalarımız olacak. Ben burayı böyle. Aa, burayı yapmamışım.
Ben burayı böyle bu şekilde kapatıyorum. Tamam. Koyu meşe çitimi alıyorum. Büyük şey işte, yanlış dedim. Ve buraya böyle koyuyorum. Bunu alıyorum. Bunu değil. Bunu alıp buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Şuradan şöyle. Aa, yanlış oldu. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Aslında böyle değildi ama bence böyle daha güzel oldu. O yüzden koyalım. Aynen, bence böyle daha güzel oldu. Şimdi bunu kırıyorum. Çıkıyorum. Buradan bir dakika. Bunu almayacağız. Önce pardon. Heh, tamam. Böyle bir yükseklikte değil mi? Evet, bunu böyle koyuyoruz. Kapatıyoruz burayı. Tamam, şimdi bunun üstünü de kapatıyoruz. Mavi boyalı ince camımızla buraları da kapatıyoruz. Bir blok. Buradan da bir blok. Tamam. Bu şekilde. Hatta neden olmasın. Buraya da böyle ince camlarımızı koyuyoruz. Bunun üstüne koyuyorum şimdi. Bunu kırıyorum. Bunu kırıyorum. Hemen onu yerine koyalım. Tamam. Evet, bunun altında şu yarım bloklarımızı koyuyoruz. Aynen öyle. Bence çok güzel oldu. Evet, böyle güzel bir evimiz oldu. Tamam. Şimdi içeriden yukarı doğru nasıl çıkacağız onu da bir göstereyim. Onu da buraya yapacağız. Şimdi önce buraya böyle koyuyoruz. Burayı böyle koyuyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Bunun altına koyup bunu kırıyorum. Tamam. Sonra şöyle çekiliyorum ben.
Buraya böyle koyuyorum. Şunu kırıyorum. Bundan buradan geçemezsiniz. Evet. O yüzden bunu buraya koyuyorsunuz. Ben yanlış koydum az önce. Buradan böyle yamuk geliyorsun. Böyle geliyorsun. Buradan geçiyorsun. Evet, geçemedik. Şuraya bir tane daha koyuyoruz. Aha, kafamız çarpıyor. Kırmamız lazım. Evet, burayı da kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Bu ne? Yanlışlıkla koymuşuz herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu buradan kırıyoruz. Nasıl yapılıyordu tam hatırlamıyorum ama böyle bir şeydi herhalde. Spiral dönüyorduk. Şöyle. Aynen. Tamam. Bunu bir blok altına koyuyormuşuz. Dur bakayım. Tamam, geçiyoruz. Bunu bir blok altına koyuyoruz. Böyle çatır çutur çatır çutur geliyoruz. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Tamam, ikinci katı da böyle geçiyoruz. Spiral bir dönüş yaptım. Evet, burayı yanlışlıkla kırdık az önce. Tamam. Balkonumuz da böyle. Evet, bu kadar yeter herhalde. Aa, bir dakika. Yine kırmışız. İkide bir bir yerleri kırıyorum. Düzgün duramıyorum. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Güneşin batışında şöyle yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Tam 17 dakika.
Kaç dakika çekelim?